Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Lite oynayacağız arkadaşlar. P U B G Lite'ı ilk öldürmemizi aldık. Abi tepeden vurdu ama ya. Arkadaşlar bu P U B G Lite serisinden daha çok gelmesi için kanalıma abone olup like atarsanız hiç kalp yoruma gerek yok. Abone olun, like atın yeter. Abone olun, videoyu beğenin, benim için bu yeter. Şuradan bir dakika şimdi. Ay, eğilerek vurdu ama eğilerek vurmasaydı ben onu öldürürdüm. Buradan birini göremeyiz. Şuradan da birini göremeyiz. Bu normal P U B G değil. Önceden seni bahsedek geldi. Videolara atla aşağı, arkalama bir de ya. Bana arkaladı. Yoksa ben onu yerdim. Bir dakika şimdi. Buradan bir yerden şu binadalar, binadalar. Şimdi abi bu ne? Twitch ne dört? Bir kişi öldürdü be ya. Şuradan bir dakika. Şuradan çıkacağız. Ben bunu seviyorum. Mobil benim bir kaldırmıyor ama like kaldırıyor. Üçüncü kilimizi aldık sonra. Bak şurada içerideler. İçerideler kaç? Dört kişi. İçeride değil mi lan? Bu bakışı, bakışı hala ayarlayamıyorum ama bir seviye kaldı. Abi adam yok buralarda be. Şuralarda vardır. Burada elinde bir adam çıkmalı. Burada bir adam çıkmalı. Hmm, yok. Ben şuradan bir alayım. Ya da gerek hiç gerek yok. Abi adam ya. Şaka gibi. Tepedeler.
Geldi. P U B G gibi ya, çok ses var. Oyunun sesini kısabilirsem. Bir dahaki ses geldi. Şu anda bağıracağım. Biraz kusuruma bakmayın. Bir dakika, ayarlar. Şuradan oyun sesi, ses. Ses ses. Bir dakika arkadaşlar. Kilimi çaldı ama. Şimdi ayarlar. Buradan ses. Parlaklık. Abi ses yok mu? Devam et. Ayarlar. Tamam tamam tamam. Bir dakika bekleyin. Öldür abi beni, öldür. Bir şey olmaz, öldürseler öldürsünler. Şimdi ses yok abi, ses. Ses kısamadım. Bir türlü ses kısamadım ya. Adamın üstüne doğru yürüdüm gördüğünüz gibi. Bu benim botluğum. Şuradan. <laughs> Tepede ses. Tamam, ayarlar. Ses. Ana sesi. Heh, dur, iptal. Uygula. Uygula. Tamam, geri. Tamam. Şimdi iyi. Bu ses çok iyi. Bu ses şu anda benim sesim gelmesi için çok iyi. Oyunun sesini kısmayı unutmuşum. Göster. Oha be. altı ölüm dokuz altı öldürme dokuz ölüm. Okuyamadım. Şimdi şuradan bak, ses, bu ses daha iyi. Oyun çok sesi var ya. Ve oyun tamamlandı. Bir maç daha gireriz. Videomuz çok kısa oldu. Ee, bir maç daha gireriz arkadaşlar. Şimdi şuradan lobiye dön. Lobiye dönelim. Şuna bir bakalım. Bir maç daha girelim. Bir maç daha girelim arkadaşlar. Şimdi bu maç düzgün bir iş çıkaracağımı düşünüyorum. Evet. Düzgün bir iş çıkaracağımı düşünüyorum. Açık. Herkese tek maç. Tamam. Bu bu. Hazırlan. Tahmin on dört tane. Bakalım on dört tane açılacak mı? Arkadaşlar, bu P U B G serimizden daha çok gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olun, like atın. Ve oyun giriyor. Burada hep bilgisayar konuşuyorlar. Şu alan var ya, şu alan. Şu Falan girerken illa bir kasma yaşamak zorundayım. İşte o sıkıntı. Kasma yaşamak zorunda olduğum için sıkıntı oldu. Bak, kasacak şimdi, izleyin, oyun kasacak. Kulaklığım böyle daha çok geliyor. Benim kulaklığım sesi geliyor. Şimdi bak kasıyor bak. Bak şimdi. Bak şimdi. İyi izle. yirminci saniyede falan oyuna giriyor. İşte bu olayı sevmem. Ha girdi. Tamam güzel. Çok beklemeyin. Umarım. Çok beklemiyorsunuz umarım. De, bu sefer A K M M dört oynamayı düşünüyorum. Şimdi mermileri neredeydi lan? Merminiz yok lan. Şimdi bak. Bak evlat. Lootlayacağım abi ya. Lootla. Keleşi de lootla. Tamam. Ana keleşte çok mermi yok, tamam yerden. Mermilerimizi değiştirelim. Let's go! Hadi bakayım. Tepede başlatıyor. What? Abi ne ara pustun, ne ara gördün, ne ara öldün? Adamların bilgisayarları iyi olmuş beyler. Benim bilgisayarım şöyle güzel. İyi. Valorant ben çekmeyi düşünüyorum. Valorant'ta artık iyi bir yok. Çünkü yani. Dur, koş. Dur dur gelme dur. Tuvalete saklandım artık. Canım da olmadı. Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Çık çık çık. Yoksa daha iyi oynuyorum. Tepeye çıkalım. Çık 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 tepeye. İnşallah oyunun sesi çok fazla gelmiyordur. Şimdi şöyle kapı çalıyor. Şimdi şuradan. Abi Allah'ım çıldıracağım ya. Sinirim bozdu. Öl. Öl abi artık. Artık öl. Öl artık. Tamam sakin sakin. Niye böyle bir salaklık yaptın?
Bu beni hep arkalayarak vuruyor. Adam nasıl bu kadar iyi oynuyor? Sungur Tekin midir? Kungur Tekin midir? Ha, Sulugar Heret miymiş? Sugun Tekin ne? Şimdi dur. Buradan. Kimse yok hani. Tepede ama biri var. Masumda. Of Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hiç. Bakın şimdi. En az bir kilim var. Sıfır kill almışım. Oha! Bu eğimi nasıl mermi çıkınca mermi kayıyor. Nasıl ayarlıyorsalar adamlardaki şeylere bak. Bir dakika, şuradan mermi toplayalım. Gelişimin çok mermi. Ah ah. Abi İnternet bağlantısı. Ping'den dolayı. Hadi hadi hadi. Adam ölmedi. Adam ölmedi. What is going diyorum. Başka bir şey değil. What is going? Şimdi şuradan atla. Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dur bir. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver, sen bana sabır ver Allah. Ya Rabbim sen bana sabır. Şu maçı bitsin artık ya. Allah seni de sabır. Şu maç bitsin artık ya. Bize de çok uzatmayalım. Burada dolup taşıyor bak. Ama yapacak bir şey yok. Sakin ol. Adamlar pro. Ben daha yeni, daha bugün artık oyunu yükledim oyunu. <laughs> Tamam arkadaşlar, oyun da tamamlandı arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni desteklemek için kanalıma abone olup like atıyor, bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.